Hülya'nın Artun'a karşı geçirdiği koz güzel oldu. Artık oyun tersine dönebilecek ve böylece yaşattıklarının acısını kesinlikle çıkaracak. Zaten Mirat'la Deniz'in beraber olması onu bayağı sinirlendiriyor. Ama bence son kozunu onlara karşı sıkı oynayacak.
Kalpten kalbe bir yol vardır elbet. Önemli olan bu yolu bulmak ve asla ve asla kaybetmemektir. Sen doğru yolda ilerlersen kalpten kalbe çok güzel bir mucizeler doğar. Kalpten kalbe giden her yol mübahtır.
Kalpten kalbe fark var. Ben şu şekil severim, o şu şekil, şu şu şekil sever demeyeceğim, şaka. Kalpten kalbe bir yol var ve karşınızdaki kalp siyahın mıhlanmış olduğu bir kalp, işler değişiyor. O zaman kolay gelsin.
Kimseyi sevmeyin. Onları sevenin. Çünkü insanlar zalimdir. Kalpten kalbe giden, giden bir yol yok. Erkeklere inanmayın.
Benim kalbime giden yol burada.
Alo. Annem ben mezun.